Merhaba canlar, merhaba güzel insanlar. Bugün dışarıda güneş var. O yüzden güneşin enerjisiyle ben coşa geldim yine. Hadi kalkalım bir cheesecake yapalım dedik. Karar verdik ve işte karşınızdayız. Limonlu, vişneli, yapımı kolay, leziz mi leziz bir cheesecake yapacağız. Hadi gelin buyurun şurada birlikte hem sohbet edelim, şu güneşin tadını çıkaralım, hem de cheesecake'imizin bakalım ne çıkacak ortaya. Sevgili canlar, cheesecake'imizin malzemelerini sayıyorum. yüz yetmiş gram bisküvimiz var. Petibör bisküvi. üç yüz gram labne peynirimiz var. Bir su bardağından bir parmak eksik şekerimiz var. Bir su bardağı kremamız var. Üzeri için evimizde yaptığımız vişne reçelimiz var. Siz istediğiniz herhangi bir marmelata kullanabilirsiniz. yüz gram tereyağı, üç adet yumurta, bir limon kabuğunun rendesi, bir paket vanilya, üç kaşık un. Bütün malzemeler bu kadar. Hadi yapım işlemine geçelim. Tereyağımızı eritiyoruz ama yakmıyoruz. Çok fazla ısıtmıyoruz. Yarısına kadar erisin. Diğer yarısı zaten o sıcakla erimiş olacak. Krema kıvamında olacak. Yakmayacağız. Bisküvilerimizi robotumuzda un haline getireceğiz. Yağımızı erittik. Onunla buluşturacağız. Kalıbımızı yağlayıp buzdolabına koyduk. Her zamanki gibi. Tereyağımızı krema haline getirdik. Isıttık. Bu şekilde bunu buna bir güzel yedireceğiz şimdi. Sabırla bisküvilerimi tereyağına yedirdim. Bakın böyle bu şekilde. Bak böyle. Şimdi kalıba yayacağız. Bakın tutuyor artık. Dolaptan aldığımız, kenarlarını yağladığımız kalıbımıza boşaltıyoruz. Her yerine gelecek şekilde, eşit bir şekilde. Bu on beş dakika dolapta bekleyecek. Yani on beş dakika dediğimiz ben bütün malzemeleri çırpıp yerleştirene kadar, hazırlayana kadar bu buzdolabında dinlenecek. Çekecek biraz, donacak. Halı dokumuş biri olarak çok sayıda halı dokudum. Ee, o yüzden halı dokumak insana küçük yaşta sabrın ne olduğunu öğretiyor. İlmek ilmek dedikleri şey bu olsa gerek. Kendi koyunlarımızın yününü hem eğirip hem boyayıp hem halı yapardık. Eskiden geçim kaynağımızdı.
on yedi yaşıma kadar o işi yaptım. O yüzden bu işlerle uğraşırken böyle hiçbir şekilde telaşa gelsin istemiyorum. Aynı şekilde çocukluğumdan halı dokurken aldığım disiplini burada devam ettiriyorum. Şimdi bunu buzdolabına koyalım. Biz içinin harcını yapana kadar on beş dakika beklesin. Yumurtalarımızın beyazını bu tarafa alıyoruz. Bir tane bile beyazı sarının karışmasına izin vermeyeceğiz. Sevgili canlar, yumurta kırmak da marifet istiyor. Sarılarımızı şuraya alalım. Beyazımızı önümüze. Evet, işte bu kadar. Bu beklesin. Şimdi diğer işlemleri yapalım. Evet, şimdi buraya şekerimizi ilave ediyoruz. Peynirimizi ilave ediyoruz. Kremamızı da ilave ediyoruz. Şimdi burayı biraz çırpalım. Evet sevgili canlar, şimdi buraya vanilyamızı ve üç kaşık unumuzu ilave ediyoruz. üç kaşık un ilave ediyoruz. bir, iki, dolu dolu üç kaşık un. Vanilyamızı da buraya ilave ediyoruz. Şimdi biraz daha köpürteceğiz. Ben bunu köpürtene kadar fırını da ısıtacağız tabii ki.
Ve bu kadar. Sırada ne kaldı? Yumurta beyazımızı ilave etmek. Kar topu gibi. Her zamanki gibi yine katlamaya devam ediyoruz. Kek yapıyoruz, katlıyoruz da cheesecake'i katlamaz mıyız? Bunu daha çok katlıyoruz. Daha güzel kabarsın, daha köpük köpük olsun diye. Çok güzel olacak. Evet sevgili canlar, cheesecake'imizin içi hazır. Şöyle. Şimdi fırına gidiyoruz. Haydi bakalım. yüz yetmiş beş derecede olan fırınımızda elli dakika pişecek. Ve kapatıyoruz. Evet. Ve tabağa koyuyorum şöyle şuraya. Yanına şöyle en sevdiğiniz reçelden şöyle, hatta üstünden de öyle akıtabilirsiniz şöyle. Evet. Vişne ile süslüyoruz. Kendi yaptığımız vişnemiz. Afiyet bal şeker olsun.